Arkadaşlar merhabalar. Biraz biliyorum kiloluyum, gıdım var ama <laughs> şimdi makyaj yapacağım. Saçımı kurutacağım ve öncelikle saçımı kurutacağım. Tarayıp kurutacağım ve sonra makyaj yapacağım. Sonra küpelerimizi takacağız. En sonunda kendimi boydan gösterebilirim herhalde. Şöyle. Önce bir iyice bir tarayayım. Saç açıcım Rossmann'dan. Gayet iyi açıyor saçı. Normalde daha da iyi açıyor ama benim saçım bayağı bir dolaştı nedense. Herhalde yanlış yaptım. Şöyle bayağı bir sert tarıyorum iyice açılsın diye. Toplasam mı saçımı diyorum da. Şöyle. Önce kurutayım da. Kurutmamayı hata yaptım geçen. Şeye çıktım. Yola çıktım kurutmadan. Olmuyor öyle. Şöyle illa bir kurutmak gerekiyor. Şöyle takalım. Şöyle bir takalım.
Tamam, sus artık. <laughs> Neyse. Arkadaşlar bu arada diyetimin ikinci günündeyim. Dün diyete başladım. Umarım bir yani böyle bir takriben 4-5 ayda güzel bir kilo veririm. Şöyle. Bu Reels videosu olarak kaydedeceğim. Herhalde yüklenir şey ya Instagram'a diye tahmin ediyorum. Saçımı toplayacağım. Nasıl toplasam? Tamamen dediğim gibi doğaçlama bir video bu. Tamam, şöyle bir toplayayım önce. Şöyle bir ya da böyle yapayım direkt. Aynen. Umarım Instagram'a yüklenir ya. Tamam. Güzel bir model oldu bence. Tamam. Şöyle bir tekrar tarayalım. Tabii ki de makyaj. Önce küpelerimi takacağım. Ay. Şöyle. Instagram'ın Reels kısmına yüklenir herhalde bu ya. 5 dakikayı geçti de. Ya da YouTube'a mı yüklesem bilmiyorum. Bakacağım. Ama YouTube'luk bir video oldu sanki bu. Aynen. YouTube'a yüklerim o zaman. Evet, direkt YouTube'a yükleyeyim. Onu Instagram'a koyarım. Oradan bakarlar. En mantıklısı o. Bir dakika. Oldu herhalde. Şöyle. Bu bir makyaj videosu. Yeni yıl makyaj videosu. Aynı zamanda cilt bakım gibi oldu. Şöyle. Biraz kalın çizdim kaşlarımı ama olduğu kadar artık yapacak bir şey yok. Şöyle bir rujlarım nerede benim?
Herhalde şeyde şeye koydum. Tamam, doğaçlama bir makyaj videosu. Çok performanslı bir şey olmuyor. Dur bakalım. Arkadaşlar. Şöyle rujum da gitmiş bir kalmış. Heh. 10 numara 5 yıldız olduk. Tamam. Şu şekilde. Bence iyiyim. Kanalıma abone olmayı, takip etmeyi, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sevgiler.